Ahmet Şahin, Tonya Tistel. Alaaddin karşısında Tonya Tistel. Tonya Tistel ortaya çevirdi. Mehmet Yıldız sıyrıldı rakibinden, vurdu. 3 oldu. 64. dakika tamamlanırken farkı 3'e çıkartıyor Osmanlspor Mehmet Yıldız'la. Osmanlspor 3, Giresunspor 0. İşte gol. Mehmet Yıldız açıyı buldu. Önünü boşalttı. Tecrübeli golcü köşeyi iyi gördü ve farkı 3'e çıkardı 64. dakikada. Mehmet Yıldız'ın golüyle fark 3'e çıkıyor.